Kıpırdama polis! Yat yat yat!
Ne oldu Savaş? Suçum yok diyordun. Nasıl kıstırdık ama seni?
Suçsuz günahsızım. Beni niye buraya getirdiniz anlamadım.
Bütün olaylar senin liderliğinde gerçekleşti Savaş.
Ne alakası var? Ben kimseye sıkmadım, sıktırmadım.
Cihat Sarsılmaz nerede Savaş?
Ne bileyim nerede? Cihat'la aramız abisinin intikamını aldığından beri bozuk. Ona destek vermediğimiz için bize gönül koymuş. Uzun zamandır ne gördüm ne de kendisinden bir haber aldım.
Yanındaki diğer firarlarla eylemlerde Cihat'ın da olduğunu biliyoruz. Artık bizi kandıramazsınız Savaş.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.